Merhaba sevgili takipçilerim. Tutku'nun Pratik Lezzetleri YouTube kanalından orijinal Kayseri yağlamasının tarifi. Yeni tariflerimizden haberdar olmak için kanalımıza abone olup zile basarak bildirimleri açmayı unutmayın değerli takipçilerim. Uygun bir yoğurma kabına 5 su bardağı un ekleyelim. 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı toz şeker, 1 tatlı kaşığı instant maya. Şöyle bir karıştırdıktan sonra 2 su bardağı su ekleyelim. Suyu ekledikten sonra yoğurmaya başlayalım. 3. su bardağını kontrollü ekleyelim. Hamuru ne kadar güzel yoğurursanız lavaşlarınız o kadar güzel açılır. 3-4 dakika yoğurduktan sonra ele yapışmayan bir hamur elde ediyoruz. Toplamda 2,5 su bardağı su kullandım. Şöyle toparladıktan sonra kurumaması için üzerini kapatalım. İç harcımızın yapımına geçelim. Uygun bir tencereye 700 gram az yağlı kıyma ekleyelim. Tencereye yaydıktan sonra kapağını kapatıp et suyunu salıp çekene kadar pişirelim. Ara ara karıştırmayı ihmal etmeyelim. Et suyunu tamamen çektikten sonra içerisine 1 çay bardağı sıvı yağ ekleyelim. Yemeklik doğranmış 3 adet kuru soğan, 3 adet yeşil biber ekleyip kavurmaya devam edelim. Soğanlar yumuşadıktan sonra içerisine birer yemek kaşığı domates salçası, biber salçası, kırmızı pul biber ekleyip salçanın kokusu çıkana kadar kavurmaya devam edelim. Ardından minik minik doğranmış 1 adet domates, 1 çay kaşığı karabiber, yarım tatlı kaşığı tuz ekleyip pişirmeye devam edelim. Son olarak 1 su bardağı su ekleyip 1-2 dakika daha pişirdikten sonra soğuması için bir kenara alalım. Masanın üzerine biraz un serpiştirdikten sonra hamuru masanın üzerine alalım. Daha sonra hamuru ceviz büyüklüğünde parçalara ayıralım. Bütün hamuru kestikten sonra bezeleri yuvarlayalım.
Hamurun kurumaması için üzerini kapatalım. Daha sonra lavaşların yapımına geçelim. Biraz un serpiştirdikten sonra bir oklavayla hamuru açalım. Küçük bir not eklemek istiyorum. Malzeme listesini videonun altında açıklama kısmına ekliyor olacağım. Açıklama kısmından malzeme listesine ulaşabilirsiniz. Lavaşlar ne çok kalın ne de çok ince olacak şekilde açalım. Hepsini aynı eşitlikte açmaya dikkat edelim. Lavaşların birbirine yapışmaması için aralarına sofra bezi veya yağlı kağıt alalım. Bütün hamuru açtıktan sonra pişirelim. Ocağın en büyük gözünde genişçe bir tavayı biraz kızdıralım. Tava kızdıktan sonra lavaşları ekleyip arkalı önlü pişirelim. Ben lavaşları elimle daha rahat çeviriyorum. Siz dilerseniz spatula ile çevirebilirsiniz. Bütün lavaşları yakmadan aynı şekilde pişirelim. Buraya kadar izlediyseniz görüş ve önerilerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. Yorumlarınız benim için çok değerli. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Hazırladığınız lavaşları dilerseniz sıkma, börek, döner, kebap yapımında kullanabilirsiniz. İç harcımız soğuduktan sonra lavaşlarla buluşturalım. Lavaşları dörde katlayıp kenarlarını biraz iç harcına yavaşça bastıralım. Ardından servis tabağına alalım. Biraz iç harçtan ekleyip lavaşın her tarafına gelecek şekilde yayalım. İç harcımız bitene kadar diğer katları da aynı şekilde hazırlayalım. Artan lavaşları bir buzdolabı poşetine koyup derin dondurucuda muhafaza edebilirsiniz. Canınız sıkma börek istediğinde çıkartıp kolaylıkla hazırlayabilirsiniz. Elinizin altında kolaylık olur. Hazırladıktan sonra 4 eşit parçaya bölelim. Üzerine ince kıyılmış maydanoz serpiştirip yoğurt eşliğinde servis edelim. Umarım bu orijinal tarifi dener ve beğenirsiniz. Şimdiden deneyecek herkese afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle.